Yılmaz.
Merhaba.
Geldiğini fark etmedim.
Yeni geldim zaten. Bunları sana aldım.
Teşekkür ederim. Çok güzeller. Ben konuşmak istedim.
Sen konuşmak isteyin. İzin verirsen önce ben birkaç şey söylemek istiyorum.
Yılmaz ben...
Filiz lütfen. Lütfen dinle. Yıllardır beynimi kemiren sorular var. Gerçi buraya gelirken bütün sorular gitti kafamdan. Bütün sorular bir anda bitti. Sadece bir tek soru.
Yılmaz. Bak lütfen.
Filiz neden? Neden sana ulaşmama izin vermiyorsun? Tek istediğim küçücük bir adım. Küçücük bir adım Filiz, bize doğru. Küçük bir adım atamaz mıyız ha? Filiz. Filiz. Gitme ruhum. Sen yokken hicran düşer bu şehre. Gitme sevgim. Sen yokken tutsak düşerim bir isyan gecesine. Ölürüm.